Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Rosalia ile birlikte geçen sene narkozda dereye atladığım videoyu, videoda nereye gelmişsem aynı yere geldim. Şu anda o deredeyim. Tabi yüzmeyeceğim. Ramazan zaten. Rosalia gel, hadi. Hem Rosella'ya alıştırma yapıyorum, hem gezdiriyorum, hem de yürüyüşünü falan her şeyini yapıyorum. Hem de kendime göre de spor yapıyorum. En iyisi ya zaten. Kafa dinliyorum. Bu yolu da buraları hep geçen sene kışa doğru, yani yaz bitiminden sonra buraları hep temizledim. Bu eğer Recep abinin videolarını hatırlarsanız orada zaten hep pislik içindeydi buralar, yollar. Bu otunu falan hep temizledim. Kendi, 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 kendi kendime böyle tek başıma hep ot mot temizledim. Çöpünü möpünü bayağı bir toparladım, düzenledim. İnşallah bıraktığım gibidir. Tabii ben ara ara, ara ara gelip böyle gene temizlik falan yapıyordum yani. Ama yazın daha inşallah yazın daha iyi şekilde daha temiz olur. Haydi Rosella gidelim, gel. Gel bak şimdi nereye gideceğim seni, gel. Babanın yüzdürdüğün yere açacağım seni. Aferin kızım, hadi gel. Buralar bu yolu yolu kafadan beri ta değirmenin oraya kadar hep otunu falan temizledim. O çöpünü möpünü hepsini çöp çöp poşete koyup çöp kutusuna attım. Hepsini yani. Buralar hep ben böyle aşağıya kadar temizledim. Şurada etrafını falan. Şu büyüyen otlar da yeni büyüdü yani. İlkbaharın gelmesinden otlar büyüdü zaten. Narkozdan da buraya yüzmüştük. Rosella, babanla buraya atlamıştık ha. Şuradan yıkılmış ağacın oradan, mağaranın oradan öyle. Şimdi buradan daha iyi gözükebilir. Rosella, babanla buraya yüzmüştük ha. Hatırlıyor musun? Yani ne hatırlayacaksın? Bak tam şurası zaten. Sarmaşıkların olduğu yeri. Yavaştan beri yavaş yavaş aşağı doğru inelim. Şu ağaçları ben kestim. Buraya ateş yakmak için, ızgara falan yakmak için. Şimdi bir akşam ben buraya gelmiştim. Gece saat on ikiye kadar. Buraya arazili araba iner yani. Böyle dört çarpı dört arabalar iner. Sıradan araba da inmez yani. Köyden üç kişi vardı. Yani ben, Faik Sabri, Hasan. Burada ızgara falan yapıyoruz. Yani kafamıza göre ateş yaktık. Mangalımız, çayımız falan her şeyimiz vardı.
Rosella, ne yapıyorsun? Sen de buraya gideceksin ha? Bak buraları böyle temizledim böyle her tarafı. Tabi ara ara temizledim, geldim baktım ama arada bir böyle sigara paketi atıp gidiyorlar. Yani bunları görmediğim için bunlara yetişemiyorum. Yani bu iyi bir şey değil yani. Ateşe at var, ateş yansın, ateşte bir şey olmaz ama oraya bırakmaları yanlış. Şunun altı boş, şu fındık, şu büyük ağaçların altı boş, toprak olan yerin altı boş. Bu toprak görünen kısmın altı boş. Zaten şu ağaçlar ağaçlar olmasaydı burada şu bu görünen yer şundan burası yani şu alan burada durmazdı. Bak şimdi bu buraya ağaca, bak ağacı görüyorum. Ağacın şu gövdesine, bunu ben daha önce gördüm onu. Şimdi bu videoda yayınlamak istiyorum. Biri gelmiş buraya hedef etmiş, nişan etmiş. Tabancasından hep şu ağacın gövdesine dahil olmak üzere. Bak görüyorsunuz zaten. Almış tabancasını veya tüfeğini buraya hedef etmiş. Kafaya kadar atmış. Herhalde şu karşıdan atmış onu. Yani bu ağacı atacağına kadar şurada kuru bir dal vardı. Kuru dal diksen de atsan onu en azından ya. Ağacı ne istiyorsun? Ağacın ne günahı vardı? Böyle bazı şey insanlar var burada böyle. Takıntılı insanlar var. İlla gelip mermi atsak, ne bileyim hedef etsek. İyi de mermi atıyorsan buraya merminin kovanını alacaksın. Merminin ister plastik olsun, ister o tabanca mermisi olsun. Ateş yakıyorsan, ızgara ediyorsan burada pisliğini bırakmamak şekilde ye iç gidebilirsin. Öyle yok. Ateş yaktım, çöpünü bıraktım. Öyle bir şey yok. Herkes için geçerlidir. Ben ve benim köyde yaşayanlar, burun, bu gölün etrafındaki olan köyler de dahil olmak üzere buraya ateş kim yakıyorsa çöpünü bırakmamak şekilde yakabilir ve gidebilir. Tekrar tekrar gelmek istiyorsan yani. Ama ben böyle yani canlı görürsem, bak canlı birini görürsem böyle ateş yakıp da çöp bıraktığını görüyorsam uyarıyorum zaten. Birkaç kişi zaten gördüm, uyardım. Ah, yani uyardıklarım zaten anlıyorlar beni. Yaptıklarımı yapıyorlar yani. Söylediklerimi yapıyorlar.
Rosella gel. Tabii buraya bizden habersiz gelenler oluyor. Gelenler olan olduğu zaman ateşini yaksın, çöpünü bırakmamak şekilde burayı kullansınlar yani. Kimseye buraya yasaklayamam. Öyle bir hakkım yok ama eğer ben burayı temizlemişsem karşılığında temiz, temiz bırakılmasını isterim. Bak şimdi buraya gelmişler. Bak buranın içini falan hep temizledim. Ateşi yaktılar burada. Bak gittiler. Tamam, bu odundan zarar gelmez ama buraya yakılacak bir şey yok yani. Bu ateşi yakmak istiyorsan yak şu üstüne yani. Üstüne yakabilirsin ateşi. Bunun içini bile, şu değirmenin içini bile temizledim yani. Bak adam gelmiş. Ne atmış buraya? Balık filesi herhalde. Evet. Neyse onu herhalde kullanacak diye attı buraya. Atıyorsa da kendi ayıbı, kendi yanlışı yani. Bak oraya o çöpü bırakmış. Poşetin içinde bir şey var ama onu bırakmış gitmiş oraya. Ya bu ayıptı, bu terbiyesizlik yani. Haydi Rosella gel. Bak bunun içine atmış. Sağ olsunlar. Şey etmiyorlar. Çöp atmaktan yani geri kalmıyorlar. Yani. Atacak illa buraya kirletecek. Bura temiz oldu ya. Buraya kirletecekler yani. Ha buradaki şu merdiveni de ben yaptım. Taşları maçları ben dizdim. Yani illa bu taşları buraya böyle gelecek adam bunu bozacak yani. Bu taşı koydum ya buraya. Bunu illa bu bozacak onu yani. Yani içi rahat etmiyor. Yani ben bunu canlı görsem uyaracağım yani. Kim olursa olsun yani. İşte babamın oğlu olsun. Yani burayı temizliyorsam temiz almak istiyorum. Temiz olacak yani. Olmak zorunda burası. Bunun içinde çöpler, şu taşların olduğu yerden, merdiven, merdivenin indiği yerden çöp, ne bileyim kağıt, don, atlet, Mermi kovanları, bira şişeleri, içki şişeleri çuval çuval toplayıp buradan çıkardım var. Hepsini çıkardım, çöp kutusuna attım. Yani bundan sonra gördüklerimi uyaracağım yani. Ha, kendine güvenen varsa da çıksın karşıma atsın oraya. E, ne yaparım en fazla? Fazla uğraşmam. Bedduasını ederim yani. Alır bedduamı, yapacak bir şey yok. Ama sorsan onlara, o çöp atanlara gitsem, onun kapısından çöp atsam hepsi rahatsızlanabilir değil mi? Çünkü kendi kapıları olduğu zaman kimse çöp atamaz, mermi kovanı atamaz. O zaman başka yere kendi kapından rahatsız oluyorsan başka bir yere gittiğin zaman da çöp atmayacaksın. Bunu herkes bilmeli zaten, öğrenmesi gerekiyor. Bu doğayı kirleten insanlardır. İnsanlar kirletiyor, insanlar temizliyor. Neyse bu videoyu böyle hem farklı amaç için hem Rosella için hem de bu doğa için konuştum. İnsanlar anlayışlı olsalar yani buralar daha da iyi olabilir yani. Rosella gel. Bak Rosella, narkozdan burada yüzdüm ha. Şurada tam şurası. Orada da bu yolu kullanmıştık. Şuradan şu sarmaşıklar ağaçlardan geçip şuraları şöyle o yana doğru gitmiştik. Bakalım Rosella yanıma gelebilecek mi? Şurada biraz kayıyor ama. Şu yüzdüğümüz yer zaten burası. Tam şurasıydı. Tamam. Bak Rosella bile sudan odun alıyor yani. Suya o bile temizlik yapıyor burada. Buradan buradan bak. Aferin. <laughs> Aferin Rosella. Bak karşıdan karşıya geçti. Dur, ıslatsam. <laughs> Ne yapıyorsun? Allah. Yavaş yavaş tamam. Aferin. Ya tam bir babasının kızı ya. Tam bir narkozun kızı bak. Hiç korkmadan suya atladı. Aferin Rosella. Tamam. Böyle suya. Gel bu tarafa. Ateşte. Ha, yukarı çık, yukarı çık. Yukarıda gel. Buradan gel. Aferin. Aferin. <laughs> Tam babasının kızı. Bak ilk defa suya giriyor. Bak görüyorsunuz zaten. İlk defa suya giriyor. Kendi başına zaten suya girmeye dünden hevesli. Tamam ya. Tamam bundan yazın yüzülecek ya. Aferin kızıma gel. Gel Rosella gel. Aferin. Ettim beni bir su çocuğa.
Aferin ama olsun. Islanmak da güzel bir şey. Rosella ne yapıyorsun? Yüzüyor musun? Yüzüyor musun? He? Aferin, aferin. Telefonu atlama, bana atla. Yüzüyor musun? Aferin benim kızıma. Bu da buranın böyle manzarası. Aşağıya doğru zaten bayağı büyük bir alan var, bir açı var. Rosella ne yapıyorsun? Oturalım böyle, gel oturalım, gel, gel kız. Gel oturalım, dinlenelim biraz, gel. Hayır oturacağız, bak burada güneş var zaten, gel. Tamam, otur. Otur. Aferin benim kızım, bak. Güneş. Ne oldu? Oo, nedir? Yavaş Rosella. Tamam ısırma ya. Ama aferin sana ha. Suya tek başına giriyorsun yani. Benden bir işin yok artık yani. Sen buraya yazın gelsen yüzersin değil mi? Oraya ne var? Oraya hep yırttın ha. İslandın ha. Tamam tamam tamam. Tamam hadi. Gel biraz. Ha buraya yüz bakayım. Ha buraya islan bakayım. Ha buraya atla. Atla buraya. Hadi. Hadi koş. Gel gel. Ha bak ben buradayım bak. Ha bir şey olmuyor bak. Gel. Gel hadi. Yavaş yavaş. Oraya gitme oraya gitme oraya gitme. Ha buraya buraya. Gel ha buraya. Aferin sana da. Aferin sana. Ne oldu? Islandın mı? Uhu, ne de o? Şimdi şu karşıya gideceğiz tamam mı? Yavaştan. Uhu. Uhu. Ettin benim bir su ha. Aferin ha. Ha aferin. Dedi bak sen niye ıslanmıyorsun? Dur yırttın montu dur ya Allah. Yavaş. Tamam. Odun alayım bekle hadi. Gel hadi gel. Rosella yukarıda. Aferin. Aferin benim kızım. Hayır oraya hayır devam et. Aferin kızım. Aferin. Yukarıda. Aferin benim kızıma. Benim kızım işi biliyor ya. Tam narkozun kızı ya. Gerçekten narkozun kızı ya. Ya huyu suyu narkoz yani. Atlaması, zıplaması, gezmesine kadar tam narkoz yani. Değil mi Rosella? He? Gidelim mi? He? Rosella benim artık sağ kolum yani. Her zaman benimle birlikte ne yaparsa benimle birlikte yapıyor. Gel bakayım. Aa bak odun alıyor bak. O da odun alıyor aferin. Bak, o da beni gibi doğaya temiz saklıyor. İnşallah buralar bu yaz böyle temiz kalır.
Ey maşallah ya. Aferin Rosella. Aferin benim kızım. Yaklaşık on sene önce şu karşıdaki fındık ağacından suya atlamıştık. Köyden kaç kişilik? Atlayanların sayısı dört veya beş kişiydi. Dur Rosella dur, tamam. Bir bakayım resmini şöyle alabileceğim mi şuraya? Şuradan şöyle şu büyük ağaç değil de onun önündeki fındık ağacından suya atlamıştık yani. Nereden baksan yirmi metre yakın bir yüksekliği vardı. Şöyle yukarıdan aşağı yukarıdan aşağı kendimizi böyle bıraktık suya ama bunun videosu vardı. Çok eski zamanda çekilmiş yani yedi sekiz sene oldu video çekileli. Ama iyi bir şeydi yani. Atlamak iyi bir şey. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.